Trabzon hurmamızın da üzerinde hala var. Yani bıraktık birkaç tane. Olgunlaşsınlar diye, tam olgunlaşmamıştı. Yapraklarını tamamen döktü. Bu sene maşallahı vardı Trabzon hurmamızın. Çok güzel verdi. Dalları da kırıldı. Yoğunluktan görüyorsunuz zaten. Dayanbak olarak kullandığımız ağaçları da. Şimdi hurmamızın tadına bakalım. Ama bu hurma tam olgunlaşmadı. O yüzden yine bunu dalda bırakıyoruz. Yukarıdaki olgunlaşmış olanlardan bir tane alacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi tadına bakacağız hurmamızın.
Başım acıyor.
Tadı çok güzel.
Ama her başımızı da
Yesin. Onların da rızkı da. Onlar da yiyecekler sonuçta.